Teknofest 2023'te 5. ve son günde tekrar sizlerle birlikteyiz. Etkinliklerimiz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi bir ritim grubumuz var ama sizler bu coşkuya hazır mısınız İstanbul? Olmadı. Hazır mısınız? Harikasınız. Şimdi çok güçlü bir alkış alacağız. Kim bizde Merve?
Şimdi biliyorsunuz Bağcılar Belediyesi'nin büyük bir engelliler sarayı var. Orada engellilerimiz özel eğitim alıyorlar. Ve Engelsiz Ritim grubumuz bugün bizlerle Zafer Çakmaz eğitmenliğinde. İyi ki geldiler, iyi ki bugün bizimleler. Siz de iyi ki geldiniz. Şimdi onları dinleyeceğiz hep birlikte.
Çok güçlü alkışlar Engelleri Aşalım grubu için.
Zafer Hocam, Orkun sesi gelmiyor. Yok, açık sesler. Komple açık. Ya arkadaş ne işiniz var sizin? Kapatmamışlar.
Efendim alkışlarımız gelsin mi grubumuza? Hele gözüm ben bu elden gidersem. Haydi bakalım. Bir daha.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Kerevit aklımdan çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Kerevit aklımdan çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul.
Elleri duyar mısın? Elleri ama değil mi? Alkışları görmesin. Hocam mikrofonuma biraz ses alabilir miyim?
Elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme başına. Beni aldatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul, sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme başına, çekme başına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul. Beni ağlatırsan doyma yaşına.
Sen de Ebru.
Ağla gözyaşını sil melul melul. Teşekkür ediyoruz.
Neye biraz ses verebilir miyiz?
Tamam.
Hazır mıyız şimdi?
Ama sizden destek alkışını bekliyoruz. Kuvvetli bir alkış istiyorum. Teşekkürler.
Göz görmedik gönül neylesin, alkış sesi sizden gelsin. Haydi bakalım. Eyvallah. Beraber okuyoruz. Haydi bakalım. Yaba. Yeah. Le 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 le. Döndüm daldan kopan kuru yaprağa,
Leylim ley,
elini dağıt beni, kır beni,
leylim ley,
götür sozlarımı buradan uzağa.
ley.
Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley.
Hadi bakalım.
Ayın şapkı vurur sazın üstüne,
Leylim ley,
söz söyleyen yoktur sözüm üstüne.
leylim ley,
Gel eğil ağaçlım dizim üstüne.
leylim ley.
Ay bir yanda sen bir yanda sar beni, Leylim ley. Orkun kapatabilir miyiz?
Leylim.
Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.
Eğleniyor muyuz? Duyamadım. Eğleniyor muyuz? Çok teşekkür ederim.
Şimdi kendi yazdığım bir eser var. Beraber belki takip etmiyorsunuz ama Zafer Çakmak kardeşinizi Instagram'dan, TikTok'tan takip etmenizi istiyoruz. Engeller Aşalım müzik grubunu. Engeller Aşalım, Teknofest'te buluşalım değil mi? Biz sizlerle buluşturduk. Arkıç çalan elleriniz dert görmesin.
Bir şey söyleyebilir miyim kısaca? Yalnız bu türkünün nakaratını beraber söyleyeceğiz. Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım ama büyük bir coşku istiyorum, olur mu? Süpersiniz.
Ver gelsin.
Hadi bakalım. Coşku bekliyorum.
İşte Teknofest. Haydi bakalım. Şimdi. Hayal kurduk birlikte, dokunduk geleceğe. Hayal kurduk birlikte, dokunduk geleceğe. Engelliyi seven varır en üstün dereceye. Engelliyi seven varır en üstün dereceye.
Evet, hep beraber.
Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım. Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, el ele tutuşalım.
Hadi bakalım.
Oba!
Ver coşkuyu.
Sevgi engel tanımaz, seven insan yanılmaz. Sevgi engel tanımaz, seven insan yanılmaz. Engelliyi seven bilir, dünya onlarsız olmaz. Engelliyi seven bilir, dünya onlarsız olmaz.
Şimdi hep beraber.
Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım. Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım. Oba!
Hadi bakalım. Coşkuya devam.
Helal olsun Mustafa abi.
Daha güçlü.
Sanmayın onlar deli, hakkın görünmez eli. Sanmayın onlar deli, hakkın görünmez eli. Engelli toplumun gülü, halkın enişten dili. Engelli toplumun gülü, halkın enişten dili. Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım. Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım.
Evet, hep beraber söylüyoruz.
Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım.
Şimdi.
Engelleri aşalım, Teknofest'te buluşalım. Ayrı gayrı durulmaz, ele ele tutuşalım.
Teşekkürler.
Şimdi size kısa bir bağlama şovum var. Kısa ama. Sevgili müdürüm kısa.
Şimdi yalnız bu bağlama şovunu dinlerken az önceki okumuş olduğumuz türküde olduğu gibi büyük bir coşku bekliyorum arkadaşlar. Müzik grubumuzu desteklemenizi istiyorum. Ben bu müzik grubumuzun solisti olarak sizlerden müzik grubumuzun adına büyük bir destek istiyorum. Evet. Hazır mı ekip? Hadi bakalım, ver coşkuyu.
Hadi bakalım eller havaya. Ya, ya, ya. Hadi bakalım. Evet. Daha güçlü alkışlar. Hadi bakalım. Hızlanıyoruz. Daha güçlü bir coşkuyla. Hadi bakalım. Ha, hop, hop. Alkışlar Engeller Aşalım Müzik Grubu ekibimize gelsin. Harikasınız. Teşekkürler. Allah razı olsun sizden.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Bize sürenin sonuna geldik. Sizler olmak güzel duygu. Görmesek bile alkışlarınız bize yetiyor. Alkış çalan elleriniz dert görmesin. En güzel günleriniz böyle olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve bir söz söylemek istiyorum. Tabii ki biz böyle kolay kolay toplanmadık. Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özdemir'e çok teşekkür ediyorum. Biz birer bir ekip olduk.
Şimdi hemen.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için size teşekkür ediyoruz. Bağcılar Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Engelleri Aşalım grubu bizlerle birlikteydi. Çok güçlü alkışlar lütfen onlar için gelsin.
Çok güçlü bir alkışla uğurluyoruz şimdi. Engelsiz Ritim grubunu güçlü alkışlarla gönderiyoruz. Bu arada yağmur iyiden iyiye hızlandı. Biraz